Skibidi Tuvalet 77. bölümün sızıntıları artık son olarak geldi. Koltukla alakalı yeni bir sızıntı, yeni bir Skibidi Toilet karakteri, yeni bir ses sızıntısı ve daha da fazlası bu sızıntılarda <laughs> yer alıyor. Daha fazla Skibidi Toilet videosu çekmemi isterseniz aşağıdan abone olun ve video like atın. 1 milyon aboneye gerçekten çok az kaldı. O zaman abone olursanız, like attıysanız başlayalım. Evet, başladık. Elimizde dediğim gibi 3 tane sızıntı var. Bunun dışında bir de ekstra olarak ses sızıntısı var. Aslında 4 tane, yani 2 ses sızıntısı olmak üzere. Ama bir tanesi English or Spanish meme ile alakalı. Şimdi bu sızıntılar nereden geliyor, nasıl sızıntılar, neler anlamamız gerekiyor? Çıkış tarihi bu arada kesin belli artık. Hepsini söyleyeceğim. Videoyu sakın sardırmayın. Önemli bir video çünkü. Bunun dışında arkadaşlar başlamadan şunu da söyleyeyim. Bundan önceki videoma da bakabilirsiniz. Algoritmada aşağı kalan videolardan birisi. O zaman ilk sızıntıyla başlayalım. Evet, ilk sızıntımız bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz bir skibidi tuvalet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sızıntı nereden geliyor? Öncelikle Stick. Stick kanalını biliyorsunuz zaten. Biz zamanında tepki de çekmiştik. Bize yorumu falan da var. Yabancı bir kanal. İşte yayıncı. Yani Skibidi Toilet yayınları falan da yapıyor. Dafuk'la arkadaşlar konuşurken Dafuk bu sızıntıları ona atıyor. Yani buradan şeyi var. Artı olarak bir tık geçmişte. Geçmişten kastım hani bir ay falan olmuştur. Belki de o kadar da olmamıştır. Dafuk'la birlikte Roblox oynadıkları sıra Stick'in ve Creekcraft'ın, yabancı kanallar bunlar. Stick şey demişti. Beni Skibidi Tuvalet'e ekler misin? Sesimi falan. O da eklerim, sesini at demişti. Sesini eklemiş. Yani ses sızıntısı da onunla alakalı. Öncelikle ilk bu sızıntıya gelelim. Abi bu adam kim? Sizce kim? <laughs> Çok troll bir tipi var. Belki de Stick'in oynadığı karakter bu olabilir. Çünkü şöyle ileride bir ses sızıntısı var demiştim ya. O sızıntıda Stick'in sesi geçiyor. Çığlık sesi. Onu da dinleteceğim ileride. Belki o olabilir. Onun dışında hani anlamamız gereken bir şey var mı bu tuvaletten? Yani çok troll bir tuvalet. Ne anlama geliyor inanın bilmiyorum. Ya bu bir tık aralarında en trolü olabilir. Çünkü bundan sonraki sızıntı çok önemli bir sızıntı. Bizim düşüncemiz şuydu. Yani 3 tane part olacak. Birincisi Titan kameraman olacak. İkincisi Speakerman. Üçüncüsü de TV Man diye. Yani baktığımızda kameramanla alakalı olsa ne olabilir? Yani Titan kameramanı bu adam mı kurtaracak? Böyle düşündüğümüzde yani biraz garipsiyoruz arkadaşlar. Onun dışında yani bilmiyorum. Birinci sızıntı bu kadar bir şey. Başka da bir şey yok. Şimdi ikinci sızıntıya geçeceğim. Çünkü ikinci sızıntı daha önemli. Ve ikinci sızıntı karşınızda. Dediğim gibi en önemli sızıntılardan birisi bu aşağıda görüyorsunuz. Önünüzde de çıkıyor zaten. Diyeceksiniz ki niye önemli? Öncelikle arkadaşlar ölen tuvaletleri görebiliyorsunuz. Bakın ileride tuvaletler var. Böyle ölmüşler, yerde yatıyorlar. Bunun dışında yıkık dökük bir mekandayız. Yani mekana baktığımızda ne anlamamız gerekiyor bilmiyorum ama buradaki asıl mesele buradaki mekan değil yani arkadaşlar. Buradaki silah da değil. Silah da bu arada birazcık garip. Sanırım large kameramanın gözünden görüyoruz arkadaşlar. Onda öyle bir silah var ya böyle kırmızı. Aslında o kırmızıydı, mor değildi ama ya bilmiyorum, large kameramanın silahı mı artık bilmiyorum. Buradaki önemli mesele arkadaşlar fotoğrafın tam ortası. Fotoğrafın tam ortasına baktığınızda bizim koltuğu görüyorsunuz. Koltuk neydi? Dafuk'tu. Dafuk'un kontrol ettiği bir, hani bizimkileri izlemek için kontrol ettiği bir alet diyorum, bir mobilya ne denir işte, bir eşyaydı koltuk. Işınlanabiliyordu, uçabiliyordu yeşil gücüyle birlikte ve bu noktada beyaz bir ışık onu havada tutuyor. Şimdi bu ne olabilir? Bunları size değerlendirelim arkadaşlar sizle birlikte. Siz de teorinize hashtag teori olarak şu anda yorumlara yazın. Hatta şu an yazın mesela, şu süreyi etiketleyeyim. Şimdi abi burada biliyorsunuz TV Man'lerin ışınları var. Beyaz var, kırmızı var. Beyaz saldırı gücü, yani ne anlama geldi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama kırmızı kendini imha etme, mor kontrol etme, turuncu mu artık sarı mı yakma falan filan böyle güçleri var biliyorsunuz. Beyaz da böyle hani kafa yoruyor bir tık, hani biliyorsunuz Tuvaletleri öyle yeniyordu. Ve bu noktada muhtemelen büyük bir TV man ki large TV man de yani Falsafali de olabilir. Burada koltuğu abi tutuyor. Neden tutuyor? Şimdi biliyorsunuz koltuğu bizim karakterler görmüyor, fark etmiyor, ne bileyim veya DaFuq'u da şimdiye kadar görevlendirilenler dışında kimse görmedi DaFuq'u. Ama bu noktada arkadaşlar large TV man abi muhtemelen, çünkü boyu bayağı büyük ya da farklı bir TV man bilmiyorum. Abi bayağı yakalamışlar. Hani şimdi şöyle bir şey var. DaFuq'u görebilen tek ırk TV man'ler mi? Ya da herkes görebiliyor, bizimkiler fark etmiyor. Ama TV man'ler DaFuq'un farkında. Hani biz değiliz. Aslında baksak görebiliriz koltuğu ama biz DaFuq'un farkında değiliz. TV man'ler farkında mı? Böyle mesele. Hani burada neden TV man koltuğu aldı böyle tutuyor onu da anlamıyorum. Böyle koltuğu bir tehdit olarak da algılamış olabilir. Hani astrolardan falan da sanmış olabilir. Hatta alıp kendi teknolojileri için de kullanabilir. O garip bir senaryo olurdu. Evet, bu çok garip bir senaryo olurdu. Bu arada arkadaşlar bu seri ya bu bölüm 77. bölüm en çok sızıntı videosu çektiğim bölüm olabilir. Tarihine de geleceğiz. Sızıntılar bittikten sonra çıkış tarihini söyleyeceğim. Video sakın sardırmayın. Çok yakın bu arada tarih. Bunun dışında fragmana baktığımızda pek bir detay fark edemiyoruz. Yani yerde tuvaletler ölmüş bir şekilde gözüküyor. Koltuğu T-Man'ler tutuyor. Neden tutuyorlar inanın bilmiyorum. Çünkü biz fark edemedik şimdiye kadar DaFuq'u, kameramanlar, speakerman'ler falan filan. Mesela Kamera Woman görmüş müydü bilmiyorum. Kamera Woman önceleri hatırlıyor, eskileri hatırlıyordu. Ama yani genel olarak göremiyorduk. Bizi uyardığında göremiyorduk. Ama T-Man'ler demek ki görüyorum. Belki de bu TV Man de değildir diyeceğim de ne alaka? Belki de John Puterman. Ne alaka bilmiyorum. Bir anda değil mi? Bir anda John Puterman'lar geliyor. Computerman ne? Bilmiyorum abi. T-Man'ler de fark edebilirdi bence. Şimdi şöyle de bir şey olabilir arkadaşlar. DaFuq şimdi fark edemiyoruz dedim ya. DaFuq'u T-Man'ler de fark edemiyor olabilir ama DaFuq burada koltuk kılığına girdiği için, koltuk da şüphe uyandırdığı için sonuçta uçan bir koltuk var. Bu yüzden T-Man'ler tehdit olarak algılayıp almış olabilirler. Anladınız mı? Bu noktada bir ışığın bu koltuğu tuttuğunu görüp kameraman, large kameraman muhtemelen üstüne doğru gidip gittiğimizde bir anda ışınlanabilir veya tuzak da olabilir. Bilmiyorum. Bu ne hiç anlamıyorum. Yani anlamlandırmaya çalışıyorum. Siz de teorilerinizi bu noktada yazmayı unutmayın. Ve karşınızda 3. sızıntı. Evet, dostumuz geri döndü. DJ TV Man 4. bölümde mi 5. bölümde, bayağı eski bölümde gözükmüştü. Ondan sonra Astro Toilet'in kendini gösterdiği Detainer Astro Toilet miydi hatırlamıyorum. Bizim Titanlara gösterdiği bölümde de bir gelmişti ama parçalara ayrılmıştı. Sonra tekrar birleştirilmiş abi. Ve muhtemelen bakın içimden öyle geliyor. Eğer ki bu bölüm Titan kameramanı kurtarma bölümüyse DJ Tuvalet Titan kameramanı kurtaranlardan biri olacak. Yardıma gelenlerden biri olacak. Hatta intikam alacak arkadaşlar. Biliyorsunuz DJ Tuvalet bizim karşımıza çıkmıştı ve Astrolardan birisi onu parçalara ayrılmıştı. Burada muhtemelen kendini böyle Titan gibi bir şeye dönüştürdü. Bakın iki tane teori geliyor. Ya zaten normal bir geliştirilmiş havada uçan bir tuvalet burada ya da Titan vücudunda olan bir tuvalet olabilir. Çok komik olur öyle bir senaryo. Hani bir tık intikam alacak Astrolardan ve Titan kameramanı kurtarmakta yardımcı olacak gibi düşünüyorum. Yani siz beni parçalarsınız, ben Titan olarak geri dönerim tarzı bir şey. Yani şöyle Titan dedim. Kamera fark ettiyseniz yakınlaştırılmış. Hani altında böyle bir Titan gibi vücut, insan vücudu gibi bir şey yatıyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir geliştirme almış olabilir ya da normal bir geliştirmiş tuvalet de olabilir. Kurtarsa çok güzel olur yani. Titan kameranı bu şekilde kurtarsa çok güzel olur. Bu arada şunu da söyleyeyim. DJ Tuvalet'in ilk gözüktüğü bölümde arkadaşlar Maze Freddy de gözüküyor. 09 var mıydı hatırlamıyorum. 07 de gözüküyordu. Yavaş yavaş o dostlarımıza gelecek o teoriler de bilmiyorum, bakacağız. Zaten DaFuq kanıtlamıştı yani alakasının olup olmadığını, bir röportajda videosunu çekmiş olmam lazım. Bu şekilde bu sınıfta bu şekilde ve şimdi Ses sızıntılarına geçiyoruz. Şimdi Stick'in yayında Dafuk'un attığı 70. bölümle alakalı olan sızıntı sesini dinleyelim. Şimdi arkadaşlar bu seste anlayabileceğimiz şeyler neler? Öncelikle ilk başta böyle bir ses geliyor, böyle nasıl desem elektronik bir ses geliyor. Ben bu sesin Astro'lara ait olduğunu ama son iki lazer seslerinin de Gman ekibine, yani Titan kameramanı kurtarmaya gelen ekibe ait olduğunu düşünüyorum. Yani burada böyle bir senaryo çok net dönebilir. Biliyorsunuz az önceki sızıntıda demiştim. DJ Tuvalet falan da yardıma geliyor arkadaşlar Titan kameramanı kurtarmak için. Eğer ki Titan kameramanı kurtarma bölümü ise, ki muhtemelen o bölüm, yani biz onu bekliyoruz. O senaryoda arkadaşlar G-Man'in ekibi, Gman var olmaz muhtemelen çünkü Titanlardan kaçıyordu en son. G-Man'in ekibi gelecek ve orada Astro'larla kapışacaklar. DJ Tuvalet'te başta olmak üzere bir tane Astro sesi geldi işte elektrik olarak. Bir de bu vardı. Yani efsanevi bir bölüm beklediğini düşünüyorum. Şimdi gelelim çıkış tarihine. Arkadaşlar Stick'ten duyduğum kadarıyla bölüm ne zaman gelecek biliyor musunuz? Bu yayın sanırım dün oldu ve dün diyordu ki yarın ya da yarından sonraki gün. Yani dün açılan yayından bir gün geçtiyse bugün. Yani ya bugün gecesi ya da yarın akşamı falan. Yani yarın gelecek. Net bir şeyle göreceğimizi düşünüyorum. Ya bugünün gecesi, yani yarına bağlanma gecesi, ya da arkadaşlar yarının gecesi de olabilir. Yarının akşamı da olabilir. Yani yarın göreceğiz o bölümü, haberiniz olsun. Geldiği an zaten ben direkt teorimi, ne bileyim teori videosunu, tepki yayınını hepsini yapacağım arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz, tepkimizi vereceğiz, teorimizi yapacağız. Ve zaten onun üstüne de bayağı bir video çıkar. 77 büyük bir bölüm olacak. Partlar martlar umarım daha hızlı gelir. Ben hiç hızlı geleceğini sanmıyorum. Çünkü Dafuk birazcık arkadaşlar tembel mi diyebilirim bilmiyorum. Garip bir eleman yani, çok yavaş yapıyor arkadaşlar bölümleri ve oyalandığını da düşünüyorum. Bakalım ne zaman gelecek, nasıl olacak, nasıl bir bölüm olacak, ima ettiği şekilde mi, yani bizim yaptığımız teoriler şeklinde mi önümüze çıkacak? Koltuktan ne daha ne kadar lore çıkabilir? Hani biliyorsunuz koltuk hikayeyle bağlantılı demiştik. Yani neler olacak neler bitecek göreceğiz. Bu arada küçük resimde bildiğiniz üzere bir, eğer ki değişmediyse titan kameraman ve farklı bir titan kamera yani geliştirmiş böyle farklı bir renk bir şey görmüştünüz. Bu da arkadaşlar bu sahnede az önce sahnede gördüğünüz bilim adamı TV Man'in geliştirdiği kol muhtemelen. Geliştirdiği kolun arkadaşlar bir titana takılabileceğinin simgesi. Onu o yüzden koydum ya, değişmiş olabilir küçük resim, hatırlamıyorum. Bakalım. Bu arada bakın şu anda ekranda da şey var. DJ Tyler burada geliştiriliyordu. Burada geliştirecek abi, titan kameramana yardıma gidecek. Çok iyi bölüm olacak ya. Tuvalet ve kameramanların dostluğu efsane bir şey gelecek. Bekliyorum, beklemedeyiz. O zaman yeni videoları kaçırmamak için aşağıdan sadece abone olun. Videoda like atın. Kaç abone kaldı ya bizim 1 milyon olmamıza? 18.000 abone kalmış ya, bu ayın sonuna kadar zaten oluruz çok rahat. Bu ay bitmeden oluruz. O zaman kendinize bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.